Değerli dostlarım merhaba. Bugün sizlere bol bol borsadan bahsedeceğiz. Mümkün olduğunca kısa tutacağım. Çok fazla canınızı sıkmamak için şu Ramazan gününde. Öncelikle endeksin bir teknik yapısına bakacağız. Şu an grafik hemen önümde ve sizlerle bu grafikle ilgili analizlerimi paylaşacağım. Öncelikle endekste çok önemli bazı göstergelerin hala yukarı sinyal verdiğini net bir şekilde ifade edebilirim. Öyle ki TL bazlı grafiklerden bahsediyorum. Dolayısıyla TL bazlı grafiklere göre XU100 endeksi şu an yukarı sinyalleri vermeye devam ediyor. Ancak son zamanlarda işlem hacminde bir miktar artış gözlemliyoruz. Dolayısıyla buralarda birileri kar realizasyonu yaparken bu gelen satışları da karşılayan yeni alımların olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla portföyler özellikle tarihte belirtmekte fayda var. 11 Nisan'dan itibaren artan işlem hacmi bir miktar portföyün el değiştirdiğini söylüyor. Ancak son zamanlardaki işlem hacimleri tekrar azalmaya başladı. Bu da çıkışın teyit edilmeyebileceği anlamına geliyor. Ama şimdilik orta vadeli MACD yani MACD, bunun dışında parabolik SAR gibi önemli trend göstergeleri hala yukarı diyor. Bollinger Band'da da pivot noktasının üzerinde olduğu için şimdilik aşağı trendi konuşmuyoruz. Ancak şunun altını çizmemiz lazım. Özellikle lütfen mümkünse not alın. 2490'lı seviyeleri eğer test ederse, seans içerisinde bile olsa bu yeterli. Bazı teknik göstergelerin yönünü aşağı doğru çevirmeye başladığını düşünebilirsiniz. Dolayısıyla 2490'lı seviyeler oldukça önemli bizim için. Bu seviyelere doğru bir sarkma olursa önümüzdeki hafta veya bugün bir sarkma olursa o zaman lütfen dikkatli olun. Çünkü borsada bir miktar kar realizasyonu gelebilir demek. Hemen aşağıda da ilk desteğimizin aşağı yukarı 2400'lü seviyelerde olduğunu bilmenizde fayda var. Ki güçlü desteğinde 2342 seviyelerinde olduğunu söylemem de yanlış olmaz. O yüzden şu an RSI değerinin ki RSI değeri bilmeyenler için söyleyeyim, 70'in üzerine çıktığı zaman dikkatli ol, satış gelebilir anlamında yorumlanır. Şu an RSI değerimiz şu an 86.54 civarında. Dolayısıyla 70'in oldukça üzerindeyiz. Tabii ki RSI'nin çok üzerine çıktığı zaman satışlarında çok sert olabileceğini de unutmamamız lazım. Borsa için teknik veriler kısaca bize bunu söylüyor. Yani orta vadeli yukarı sinyaller henüz bozulmuş değil ama aşırı riskli sinyaller var. Ve 2490'ları seans içerisinde bile olsa gördüğü takdirde bazı yukarı sinyaller de bozulacak. Son zamanlardaki işlem hacmi de bir miktar Sahiplerin el değiştirdiğini gösteriyor. O yüzden de buna dikkatli olalım. Tabii ki önümüzdeki dönemde borsada bizi neler bekliyor? Bunu da biraz konuşmamıza fayda var. Bu işin teknik boyutuydu. Teknik boyutundan sonra ben izin verirseniz olayın biraz da temel boyutuna girmek istiyorum. Bir kere Türkiye'de son yaşananlarla üfe rakamı %100'lerin üzerine çıktı. Dolayısıyla üretici fiyatlarında ciddi bir artış söz konusu. TÜFE'de şu an 60'larda. Tabii bunun da yukarı çıkma olasılığı oldukça yüksek. Böyle olunca enflasyonist ortamlarda şirket bilançoları şişer. Reel olarak belki yurt dışındaki rakamlara baktığınız zaman dolar bazında fakirleştiğimizi, hatta ilk 20'nin dışına da çıktığımızı belki de haberlerde dinlemişsinizdir. Dolayısıyla dolar bazında bir değer düşüşü söz konusu olsa da özellikle altını çizmemize fayda var. TL cinsinden çok ciddi karların yazıldığı bir dönemdeyiz. O yüzden de bilançolarda şu an primli gibi görünen hisse senetleri önümüzdeki dönemde yeni karlarla, yüksek karlarla tekrar primsiz hale gelebilir ki mevcut fiyatlardan bahsediyorum. O yüzden de uzun vade elinde tutanlar bilançolar açıklandıkça nispeten elindeki hisse senetlerinin daha ucuz hale geldiğini raporlardan da göreceklerdir. Tabii burada önemli olan, tabii biz biraz evvel açıklamayı yaparken TL cinsi grafiklere bakarak yapmıştık. Dolayısıyla bu grafiğe yabancı gözüyle de bakarsak, yani dolar bazında biliyorsunuz Türk lirası çok ciddi değer kaybetti. Bu yüzden de dolar bazında zirveler ki hep piyasada işte borsa rekorlar kırdı, zirvelere çıktı deniyor. Dolar bazında zirveye baktığımız zaman arkadaşlar şu an dolar bazında 172.901 seviyesinde bizim borsamız XU100 endeksi. Zirve dolar bazında kaç onu da söyleyeyim ben size. 500 tam olarak 500, hemen grafiği okuyorum, 512. 172 yani 173 civarı nerede? 512 nerede? Yani aşağı yukarı 3 katında kadar bir potansiyeli var dolar bazında eski rekorlarını kırabilmesi için. Dolayısıyla yabancılar gözünde borsamızın durumu bu. Tabii ki yabancı borsaya girer mi? Bunun için 2023 yılının seçim yılı olduğunu, seçim belirsizliği nedeniyle yabancıların seçimden sonrayı bekleyebileceğini de unutmamamız lazım. Artı önümüzde bazı göstergeler var. Bu göstergelerden bir tanesi global daralma. Maalesef büyümelerle ilgili olumsuz açıklamalar geliyor. IMF'den olsun, Dünya Bankası'ndan olsun, uluslararası yatırım kuruluşlarından olsun, borsalarla ilgili pek de olumlu veriler gelmiyor. Neden? Çünkü Büyüme rakamında aşağı doğru hedeflerde bir çekilme olduğunu görüyoruz. Tabii ki büyümede aşağı doğru bir çekilme varsa borsalar için de bu olumsuz bir yorumdur. Artı FED gibi, ECB gibi Batı'da faiz artırımları yapılmaya başlandı ve daha da fazla yapılması gerektiği şeklinde açıklamalar da var. Neden? Çünkü enflasyon son yılların en yüksek enflasyonu. Hem Avrupa'da öyle hem Amerika'da öyle. Bu enflasyonla mücadele etmek için de Avrupa ve Amerika talebi dizginleme eğilimindeler. Böyle olunca da ister istemez faizleri yükseltmek isteyeceklerdir ki Amerika başladı faizleri yükseltmeye. Bu da borsaların aleyhinedir. Neden? Faizler yükseldikçe borsalara satış gelme potansiyeli artıyor. O yüzden de bu konuda dikkatli olmamız gerekiyor. Bunun yanında Ukrayna-Rusya krizi ve yapılan ambargolar şirketlerle ilgili ciddi bir şekilde belirsizliği artırmaktadır. Neden? Bazı fabrikalar üretim yapamazken hem de enerji fiyatlarındaki yükseklik nedeniyle bazı fabrikalar üretim yapamazken bazı fabrikalarda ürünlerini satamaz duruma geliyor. Örneğin Rusya ihracat yapılamıyor. Bunun yanında kaldı ki Rusya'dan da ithalat nasıl yapılacak onu da bilemiyoruz. En azından ambargo koyan ülkelerdeki şirketler için bu böyle. Dolayısıyla bu şirketlerin hisse senetlerinde bir ciro düşüşü söz konusu olacaktır. Bazı şirketlerin Rusya'daki faaliyetlerini de durdurduğunu burada sakın unutmayın. Böyle olunca ister istemez bir küçülme, daralmadan bahsedilmekte. Tabii ki bu küçülme ve daralmadan bahsedilirken aynı zamanda resesyon da konuşulmaya başlandı. Hatta ve hatta fiyat artışlarıyla beraber durgunluğu açıklayan stagflasyon da konuşulmaya başlandı. O yüzden de bizler önümüzdeki dönemde bu global daralmadan, global durgunluktan da etkilenebiliriz. Ancak bu arz talep dengesizliği, arzın rahat bir şekilde hareket edememesi, üretim yapamaması, bazı fabrikaların enerji nedeniyle üretimlerini askıya alması veya daraltması gibi hususlar önümüzdeki dönemde de arz yönünde olan firmaların, yani üretim yapan firmaların fiyatlama konusunda biraz daha rahat hareket edebileceğini, bunun da enflasyonu yukarı yönde tetiklemeye devam edebileceğini de söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu şirketlerde önümüzdeki dönemde karlılık daha da artabilir. Demek ki üretim yapan ve bu üretimini Rusya dışında ülkelere satan firmaların hisse senetlerine dikkat etmenizde fayda var. Böylece borsa bacağında şimdilik bugün söyleyebileceklerimiz bundan ibaret. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.